Sultan II. Bayezid zamanında Kara Durmuş adındaki bir eşkıya denizlerde haramilik yapmaya başladı. Bu haraminin abisi deniz savaşları konusunda çok uzman birisiydi ve devlet-i aliyeye büyük hizmetlerde bulundu. Venediklilerle yapılan bir savaşta şehit düşmüştü. Ancak kardeşi Kara Durmuş, abisinin denizcilik konusundaki bu tecrübesini ve bilgisini, bu tecrübesinden ve bilgisinden edindiği birikimi haramilik ve soygunculuk yolunda kullanmaya başladı. Nitekim bilgi silah gibidir. İyi yönde de kullanılabilir, kötü yönde de kullanılabilir. Bu adam gaza yolunda kullanılan o denizcilik bilgisini, abisinden aldığı bu tecrübeyi haramilik ve soygunculuk yolunda kullanmaya başladı. İkinci Beyazıt Han bu haramilik yani deniz haramiliği faaliyetlerine karşı 10 adet kadırga yani savaş gemisi donatarak içini 500 tane yeniçeriyle doldurdu ve bu eşkıyayı avlamak üzere yola koydu. Mücahitler Kara Durmuş adındaki bu eşkıyanın evine gittiler. Evinin bulunduğu yere çıkarma yaptılar. Kara Durmuş Yeniçerilerin karşısına çıkmaya cesaret edemedi. Evini, barkını, malzemesini öylece bırakarak oradan uzaklaşarak kaçtı. Mücahitlerse onun bulunduğu eve girdikleri zaman pek çok malzemeyle karşılaştılar. Kara Durmuş'un adamları da dağılıp kaçmıştı. Bu eşkıya yaptığı soygunlardan çok büyük mallar kaldırmıştı. Yeniçeriler onun evine girdiklerinde çok fazla ganimetle karşılaştılar. Kara Durmuş adındaki bu eşkıya birkaç yıl başıboş gezdikten sonra en sonunda Aydın ili bölgesinde yakalandı ve padişahın otağına gönderildi. İkinci Beyazıt Han bu eşkıyayı ibret olsun diye öldürttü. Bu cezalandırma vasıtasıyla birkaç yıl boyunca hiç kimse bir daha denizlerde soygunculuğa cesaret edemedi. Çünkü bu ceza gerçekten çok caydırıcı bir etkinin oluşmasına vesile olmuştu. Birkaç yıl sonrasında 2. Beyazıt Han çok ciddi sağlık sorunları yaşamaya başladı. Tabii bu sağlık sorunları devlet işlerinin de kötü yönde etkilenmesine sebep oldu. Onun devletle yeterince ilgilenememesi ve sıhhat konusunda büyük problemler yaşaması <clears throat> bazı menfaatçi devlet adamlarının önünü açmıştı.
Onun bu hastalıklı halini suistimal ederek bazı menfaatçi, riyakar, ikiyüzlü devlet adamları rüşvet ve yolsuzluğu devlet içerisinde oldukça yaygın hale getirdiler. Bunlar kendi menfaatleri doğrultusunda her türlü haramı işlemekten çekinmeyen riyakar kimselerdi. Normal şartlar altında toplum içerisinde dindar gözükürler. Makam elde etmek, padişahın daha da gözüne girebilmek amacıyla dindar ve Müslüman bir kimlik yansıtmaya çalışırlar. Ancak bütün bunlar menfaatperestlikten ibarettir. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de de böyle kişileri lanetlemiştir. Sultan sağlık sorunları sebebiyle Hadım Ali Paşa'yı büyük bir rütbeye getirdi. Vezir-i Azamlık makamına oturttu ve devlet içerisindeki bu sorunlarla ilgilenmesini istedi. Hadım Ali Paşa birkaç savaş gemisi donatarak ilk olarak Akdeniz'deki haramilik faaliyetlerini durdurmaya çalıştı. Bu süreçlerde çok feci olaylar da yaşandı. Rodos kafiri Menteşe bölgesindeki birkaç köyü vurup yağmaladı ve bu köydeki insanları esir aldı. Tabi Devlet-i Aliye'nin sınırları dışında başka sıkıntılı olaylar da yaşandı. Zülkadiroğlu Alaaddevle Şah İsmail'le çok büyük problemler yaşıyordu. Şah İsmail Alaaddevle'nin kızını istiyordu. Ancak Alaaddevle Şah İsmail'in bidat ehli olmasından dolayı ona kızını vermek istemedi. Hal böyle olunca Şah İsmail çok büyük bir ordu topladı ve Zülkadiroğulları üzerine doğru sefere çıktı. Devlet-i Aliye'nin sınırlarından geçerken askerlerine hiçbir yere zarar vermeme konusunda çok sıkı tembihlerde bulundu. Çok caydırıcı cezalar getirdi. Çünkü Devlet-i Aliye'yi karşısına almaya cesaret edemiyordu. İkinci Bayezid Han'ın otağına bir mektup göndererek Devlet-i Aliye'nin topraklarından geçmek zorunda kaldığından dolayı özürler diliyordu. Bayezid Han'a pek çok yalakalıklar yaptı. Onun tepkisini çekmemek için. Sultan Şah İsmail'in bu hareketinden çok rahatsız oldu ve Ankara'ya çok kalabalık bir sipahi ordusu gönderdi. Bu sipahi ordusunun yanında 5000 de Yeniçeri bulunuyordu. Bunlar Devlet-i Aliye'nin sınırlarına yapılacak bir saldırıda derhal müdahale edeceklerdi. Yahya Paşa bu güçlü kuvvetli orduyla Ankara'ya gidince Şah İsmail büyük bir korkuya kapıldı ve işgal ettiği Zülkadirli topraklarından geri çekildi. Ancak Zülkadirli ülkesine girdiğinde gerçekten çok büyük zulümler yapmıştı.
Alaüddevle'nin torunun, iki tane torununu ele geçirmiş ve düşmanlarına gözdağı vermek, ehli sünnet Müslümanlarına gözdağı vermek amacıyla bu iki torunu çok vahşice bir